Herkese merhabalar. Bugün FNAF 4 oynayacağız. 2'yi bitirdik sonunda. Böyle. Ben daha önceden 2-3 kez bitirdiydim. Ben 5. geceye oynuyorum ya. Nasıl lan? 5 yazıyordu orada galiba. Neyse be. Şimdi bu oyunda şöyle bir bug var. Bonnie kapının önünden gitmiyor. Ne oluyor? Lan ben bu kadar gerilmiyordum, ne oldu? Kapı hayvan gibi ses geliyor maşallah. Ses patlaması yaşadım anasını satayım. Freddy'leri kontrol et. İyi jumpscare yemedim. Kim? Kimse mi gelmez lan? Bir kontrol edeyim mi? Ya Allah, kimse yok. Nasıl oluyor lan bu iş? Şu taraftan bir ses geldi galiba. Ses gelmiyor ama ben yine de bir kapayım, sıçma ya. Neyse. Dinliyorum, ses gelmiyor ya. Bu ne oğlum? Freddy mi güldü? Neyse. Maşallah hurdacı sesi geliyor kapının önünden. Gitmiştir ya herhalde. Ayak sesi duymuyorum ama. Baksam mı ki? Bu videoda iki kez ölürsem videoyu kapatacağım. O kadar eminim ki. O bug hala oluyor. Ne oluyor oğlum? Harbiden hurdacı geçiyor yemin ediyorum.
Freddy çivilerini hurdacıya satacağım. Ya nasıl ses gelmiyor? Oğlum hiç ses mes gelmiyor. Bakalım arkamda bomboş. Şu an ses mi geldi? Dinleyelim hurdacıysa. Ses geldi galiba. Şu Allah'ın cezası çekirge sesinden duyamıyorum da. Tam gitti. Arkama bakayım sonra sıçmayak. Neden bu kadar gerildim oğlum ben? Şuradan Bonnie yürüdü galiba. Bonnie Bey yürüyüp gider misiniz? Ölürsem evin map'ini açacağım. Bonnie. Bonnie git bak. Bonnie. Hurdacı hakikaten var lan. Galiba Golden Freddy gitti. Sanırım. Ben bu arkama bakayım. Bak jumpscare nasıl yenir? Bak hayret lan yemedik. Ses gelmiyor. Ben bir şuraya bakayım ya. Kimdi lan o? Maşallah hurdacı geçiyor ya. Videoda 50 kez aynı şakayı yaptım. Cılkı çıktı yemin ediyorum ya. Allah kahretsin, arkada hayvan gibi biriktiler. Allah'ım ne olur geçeyim ya. Ya ben bu kadar heyecanlanmazdım. Full ses oynuyorum diye mi acaba? Maşallah. Hurdacı kaçıncı kez geçiyorsun acaba?
Solda solda ne? Ya 2 saattir saat 5. Ağzıma verdin sucuklu tost kokuyor bu nefesin ya. Yürü git. İnsan bir dişlerini fırçalar. Oh, Allah'a şükür geçtim. Allah'a şükür geçtim. Ya bu kadar heyecanlanmazdım ben. Ne oldu bana? Merhaba Chica, merhaba Golden Freddy, merhaba. Merhaba Bonnie. Gülme ses hayvan gibi geliyor. Bakın şimdi sonraki gece nasıl Chica'ya öleceğim. Neyse. Ben azıcık gezineyim ya. Hiç gezinmiyorum. Ter mi aktı, gözyaşı mı aktı? Gözyaşı aktı. Ter aktı zannettim. Şuradan geçeceğim. İkinci gece ışınlanacağım. Yemin ediyorum sıçacağım. Şu arka odada ne vardı ya? Unutmuşum, bir bakayım ben. Mangle vardı, doğru. Parça pinçik maşallah. Ya Freddy gülme bak, çeneni ben senin. Michael'dan jumpscare yiyeceğim, korkacağım şimdi. Nasıl? Oğlum, korkmadığım şeyden nasıl korktum ben? Altıma sıçtım, bu kadar korkmuyordum ben ya. Ne oldu oğlum bana? Yemin ediyorum kalbim patlıyordu. Jumpscare yiyeceğim biliyor. Aman be ya. Üf. Kaçıncı gün? İlerle lan. İlerle. Ya gerizekalı minik slash trap. Lan ilerle ilerle gerizekalı. İndi aşağı, yürüyor. Kıt kafalı, in aşağı, tamam mı? Ya oğlum yürüme sesi geliyor bu.
Lan gerizekalı, ilerlesene. Mal herif. Ya şimdi o sandalye, neyse. Kafana fırlatacağım o sandalyeyi. Yürü sen de. Tamam. Bir daha yürü. Anam. Çok korkuyorum oğlum. Ne oldu bana? Bu kadar korkmaz bir insan. Gram korkmuyordum oğlum ben. Ne oldu bana? İkide. Tamam. Neden korkuyorum ya ben? Neden korkuyorum acaba? Onu düşünüyorum. Normalde gram korkmuyordum. Sesi kısayım ben. Altıma sıçıyorum yemin ediyorum korkudan. Bu kadar da korkulmaz FNAF 4 oyunundan ya. Hiçbir şey yoktu. Ben bir de şuraya bir bakayım. Garanti olsun. Ya üf Chica ya, dişlerini fırçalamamışsın. Bu bölümü geçemezsem geçemeyeceğim. Geçersem videoyu bitireceğim. Üf Bonnie ya, sen de dişlerini fırçalamamış. İnsan bir dişlerini fırçalar ya. Çok kötü kokuyor ağzın. Gider misin Bonnie? Bonnie. Git. Lan git. Helal sana. Adamımsın. Nasıl jumpscare yiyeceğiz şimdi? Yemedik. Lan yanlışlıkla arkaya döndüm. Neyse. Üf Chica ya. Yine ağzım pimpis. Chica mutfağa karıştırma. Arkamı döneceğim, jumpscare yiyeceğim. Allah'ım. Saat daha 1. Nasıl geriliyorum, nasıl geriliyorum. Ya çocuk dediğin hadi en fazla 2'de yatar yani. En fazla 2'de yatar. Lan 6'ya kadar ne zorun var senin? Uyuyunca zaten canavar Golden Freddy gelecek sana. Lan bu uyuyormuş. Uyuyan insan rahatsız edilmez deyip geri çekilecek. Adam sana ne yapacak?
Sen de her şeyden korkuyorsun ağlayan çocuk. Ben bir arkamı döneyim ya. Allah'ım. Allah'ım. Oh. Bonnie. Bak yardırıyorsun. Ya üf Chica ya. Çok pis kokuyor ağzın. Mutfağı karıştırıyorsun karıştırıyorsun. Yiyorsun pizzaları. Arkamı döneyim. Selam Foxy. Şimdi. Gitmeni bekliyorum. Bismillah. Oh. Ben bir arkamı döneyim. Sonra jumpscare'imi yiyeyim. Yerime oturayım. İyi. Chica yürüdü ama. Chica yürüdü yürüdü. Chica yardırdı. Ne yürümesi? Adam yardırdı. Tamam, gittiğin için çok teşekkür ederim Chica. Şimdi ben arkamı dönüyorum. Kimse bana ellemiyor. Oh Allah'ım. Sana şükürler olsun. Saat 3 oldu. Ya oğlum. Chica mutfakla uğraşıyor. Ben bir şuraya bakayım. Var galiba. Ya Allah'ım saat 4 olmuş. Ne olur bana yardım et ya Rabbim. Chica mutfak karıştırma. Tabakları çanakları kıracağım. Allah'ım. Oh. Ben bir şuraya bakayım. Chica tabakları çanakları karıştırıyor. Bonnie geldi. Merhaba Bonnie. Ya üf çok pis kokuyor ağzın ya. Yemişsin tabi sarımsaklı yoğurtu. Ağzın çok kötü kokuyor. Yemin ediyorum 1 kilo sarımsaklı yoğurt yemişim Bonnie. İnsan bu kadar sarımsaklı yoğurt yer mi? Ben de seviyorum, ben de yiyorum ama dişlerimi fırçalıyorum. Çok ayıp Bonnie. O kadar sarımsaklı yoğurt yenmez. Ağzın pis kokar yoksa.
Foxy de arkama dön. Oh. Tamam, şimdi Bonnie'ye bakacağım. Ondan sonra saat 6 olacak. Oh, tamam. Yaşanan şeye bak. Yaşanan şeye bak. Allah'ım, delireceğim. Ya saat 5. Saat 5 dakika 59 yemin ediyorum. Foxy saldırır mı? Dolap falan da kıpırdamadı yani. Çok ayıp Foxy. Çok ayıp. Foxy, sana küstüm he. Küstüm sana. Bir daha seninle konuşmuyorum Foxy. Neyse, bu kadardı. Allah'ın cezası Foxy yüzünden. Yemin ediyorum saat 5 dakika 59. Adam yardırdı. Jumpscare attı bana. Yeter ya. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp Foxy.